Paranızla ne yapacağınızı mı düşünüyorsunuz? İnternette, televizyonda bir sürü uzman var değil mi? Biri A diyor, diğeri B. E peki işin aslı ne? Gelin bu karmaşanın içinden çıkalım ve uzmanların altın, borsa ve servetimizin geleceği hakkında neler söylediğine birlikte net bir şekilde bakalım. Hadi başlıyoruz.
Yani durum tam olarak şu. Televizyonu açıyorsunuz, bir uzman çıkmış, altın uçacak diyor, heyecanlanıyorsunuz. Sonra YouTube'a giriyorsunuz, başka biri aman dikkat bu hafta satış fırsatı verebilir diye uyarıyor. E hangisine inanacağız? Biri Amerikan borsası diyor, öbürü Türkiye borsasında fırsat var diyor. İşte bu kadar farklı ses varken yatırımcı ne yapsın? Tam olarak bu sorunun cevabını arayacağız.
Bakın, senaryolardan ilki bu. Finans yorumcusu Selçuk Geçer, altında böyle sakin, planlı, adım adım bir yükseliş bekliyor. Yani öyle bir gecede zengin olma hayali değil bu. Aksine kontrollü bir süreçten bahsediyor. Bu, altın konusunda iyimser olanların, yani boğaların temel argümanlarından biri.
Ve işte madalyonun diğer yüzü. Hemen hemen aynı zamanlarda Tunç Şatıroğlu çıkıp diyor ki kısa vadede bir geri çekilme olabilir, bu da bir satış fırsatı yaratabilir. İşte yatırımcının kafasının karıştığı yer tam da burası. Biri al diyor, diğeri sat diyor. Yahu nasıl oluyor da iki uzman aynı anda bu kadar zıt şey söyleyebiliyor? Gelin bu düğümü birlikte çözelim. Önce altın ve gümüşe bakacağız, sonra borsaların dünyasına dalacağız ve en sonunda da kendi yatırım pusulamızı nasıl ayarlayabiliriz onu konuşacağız. İlk durağımız altın. Şimdi ilginç olan şu ki neredeyse konuştuğumuz bütün uzmanlar altının ana yönünün yukarı olduğu konusunda hemfikir gibi duruyor. Asıl kavga zamanlama ve bu yükselişin nasıl olacağı konusunda kopuyor. Yani temel soru şu: şu anki iniş çıkışlar sadece birer gürültü mü yoksa ana trendi gösteren asıl sinyal mi? Piyasayı iki kampa ayırabiliriz değil mi? Bir tarafta Selçuk Geçer ve Artunç Kocabalkan gibi uzun vadeli boğalar var. Onlar diyor ki arkadaşlar merkez bankaları harıl harıl altın alıyor, bu işin sonu yükseliş. Diğer tarafta ise Tunç Şatıroğlu gibi daha temkinli olanlar var. Onlar da diyor ki tamam yükselecek ama piyasa kısa vadede çok ısındı, bir düzeltme gelebilir, dikkatli olun. Peki ikisi de aynı anda haklı olabilir mi?
İşte bu noktada Artunç Kocabalkan çok önemli bir kavramı masaya getiriyor. Seküler yükseliş. Peki bu ne demek? Yani bu öyle 1-2 aylık bir yükseliş değil, yıllarca sürebilecek, temel dinamiklerin değiştiği bir ana trend demek. Kısacası gelip geçici bir rüzgar değil, resmen iklim değişikliği gibi bir şey. Peki bu değişikliğin sebebi ne?
İşte Artunç Kocabalkan'ın tezinin özü tam olarak bu. Özellikle Çin gibi devasa ekonomiler artık rezervlerinde Amerikan doları ve tahvili tutmak yerine sistematik bir şekilde altın biriktiriyor. Bu, bireysel yatırımcının talebinin çok ötesinde küresel bir para kayması demek. Ve bu da altının uzun vadeli temelini kaya gibi sağlamlaştırıyor.
Selçuk Geçer ise bu büyük trendi daha somut adımlara bölüyor. Diyor ki altın önce 4000 doların üzerinde bir süre dinlenecek. Yatırımcıyı biraz oyalayacak, tabiri caizse uyutacak ama asıl kritik eşik 4500 dolar. İşte o seviye bir kırılırsa filmin koptuğu yer orası olacak. Sonrasında çok daha hızlı, çok daha sert bir şekilde 5500 dolara doğru bir hareket bekliyor. Yani sabreden kazanır diyor.
Tamam, yavaş ve emin adımlarla yükseliş senaryosu cepte. Peki ya işler sarpa sararsa? Ya her şeyin alt üst olduğu büyük bir kriz çıkarsa? İşte Tunç Şatıroğlu bu daha dramatik senaryoyu da bize anlatıyor.
İşte bu oyunu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Tunç Şatıroğlu'na göre eğer Amerikan borsalarında büyük bir çöküş yaşanırsa Amerikan Merkez Bankası Fed piyasaları kurtarmak için para musluklarını sonuna kadar açar. İşte o zaman altın, bugünkü konuştuğumuz rakamları falan unutun, 9.000 10.000 dolar gibi akıl almaz seviyelere fırlayabilir. Yani en büyük yükseliş en büyük krizden sonra gelebilir diyor. Çok ilginç bir bakış açısı.
Altındaki farklı senaryoları gördük. Peki ya onun küçük, biraz daha haşarı kardeşi gümüş? Gümüş genelde böyledir. Altından daha çok hareket eder. Yani hem riski daha yüksektir ama kazandırma potansiyeli de daha fazladır. Bakalım uzmanlar ne diyor? Bu konuda Selçuk Geçer'in duruşu çok net. Diyor ki, önümüzdeki dönemde altından daha fazla konuşacağımız şey gümüş olacak. Bu kadar iddialı konuşmasının arkasında yatan basit bir matematik de var aslında.
Selçuk Geçer'in analizine göre potansiyel getiri farkı devasa. Altın %50'lik bir potansiyel sunarken gümüş %125 ile bu oranı ikiye katlamaktan da fazlasını vaat ediyor. Bunun sebebi gümüşün hem sanayide kullanılması hem de bir yatırım aracı olması. Yani çift taraflı bir talebi var. Ama her güzelin bir kusuru var değil mi? İşte madalyonun diğer yüzü. Tunç Şatıroğlu az önce bahsettiği o büyük kriz senaryosunda, yani panik anında yatırımcıların önce en riskli gördükleri varlıkları sattığını hatırlatıyor. Bu durumda da gümüş altından çok daha sert bir şekilde çakılabilir. Kısacası yüksek getiri potansiyeli aynı zamanda yüksek düşüş riskini de beraberinde getiriyor. Şimdi rotamızı okyanusun diğer tarafına, Amerikan borsalarına çevirelim. Herkesin dilinde bir balon lafı var, her an çökebilir deniyor ama piyasa inatla rekor kırmaya devam ediyor. Ya bu nasıl oluyor?
İşte bu garip durumu açıklayan çok güzel bir borsa kavramı var, endişe duvarı. Tunç Şatıroğlu piyasanın tam olarak bu duvara tırmandığını söylüyor. Yani yatırımcıların bir kısmı sürekli eyvah fiyatlar çok şişti şimdi patlayacak diye korkuyla kenarda nakitte beklerken piyasa bu korkulara rağmen tırmanmaya devam ediyor. Aslında bu paradoksal bir şekilde sağlıklı bir yükselişin işareti bile olabilir.
İşte bu söz endişe duvarının psikolojisini mükemmel özetliyor. Düşünsenize, piyasadaki herkes %100 iyimser olsaydı, herkes malda olsaydı, asıl o zaman tehlike çanları çalardı. Neden? Çünkü artık alım yapacak yeni bir yatırımcı kalmamış demektir. Piyasada hala korkunun olması, hala kenarda bekleyen ve acaba treni atlasam mı diyen bir kitlenin olduğunu gösterir ve bu da yükselişi besler.
Tunç Şatıroğlu, asıl servetin nerede yaratıldığına dair çok ama çok çarpıcı bir örnek veriyor. 2009 krizinin en dibinden bu yana teknoloji hisselerini 3 kat kaldıraçlı takip eden bir yatırım fonu tam olarak %19.000 kazandırmış. Evet, yanlış duymadınız, %19.000. Bu rakam doğru trendi yakalayanlar için teknolojinin nasıl bir servet yaratma makinesi olduğunu gösteriyor. Bu akıl almaz getiri bizi şu temel soruya getiriyor. Acaba biz kısa vadeli korkulara, günlük dalgalanmalara odaklanırken asıl büyük resmi, yani servet yaratan ana trendi mi kaçırıyoruz? Belki de gerçek kazanç tam da herkesin korktuğu o endişe duvarına tırmanabilme cesaretinde yatıyordur. Şimdi de dönelim kendi evimize, Türkiye borsasına. Burada işler bambaşka. Bir yanda hayat pahalılığı, yani rekor seviyelerdeki enflasyon var. Diğer yanda da bu enflasyonu düşürmeye çalışan ekonomi politikaları. Borsa İstanbul'da işte bu iki dev gücün savaş alanının tam ortasında yönünü bulmaya çalışıyor. Türkiye ekonomisini anlamak için önce şu tabloya bakmamız şart. Resmi kurum TÜİK'in açıkladığı yıllık enflasyon ile bağımsız bir grup olan ENAG'ın rakamları arasında iki kattan fazla fark var. Selçuk Geçer gibi yorumcular ise sokağın, yani halkın hissettiği gerçek enflasyonun %90'ların bile üzerinde olduğunu söylüyor. İşte piyasadaki bütün güvensizliğin ve belirsizliğin ana kaynağı da bu rakamlar arasındaki uçurum.
Selçuk Geçer, sorunun kökenine dair çok güçlü bir tespitte bulunuyor. Ona göre asıl problem enflasyonun yüksek olmasından da öte yanlış açıklanması. Çünkü maaş zamlarından kiraya kadar hayatımızdaki her şey bu resmi rakama göre belirleniyor. Rakam yanlış olunca da halkın alım gücü kağıt üzerinde korunuyor gibi görünse de gerçekte sürekli eriyor.
Peki bu enflasyon sarmalından nasıl çıkacağız? Ekonomist Ali Çuhadar'a göre cevap tek ve net: kur istikrarı. Yani döviz kurunun ateşini söndürmek lazım. Bunun için de yüksek faiz politikasına devam etmek. Hatta gerekirse Merkez Bankası'nın döviz satması gerektiğini söylüyor. Çünkü kur kontrol altına alınmazsa enflasyonla mücadeledeki diğer tüm çabalar boşa gider diyor.
İşte tüm bu veriler ışığında Borsa İstanbul'a bakanlar da doğal olarak ikiye ayrılıyor. Emre Şirin gibi isimler günlük gürültüye takılmayın, büyük resme bakın, ana trend hala borsayı destekliyor diyor. Tunç Şatıroğlu ise daha şüpheci yaklaşıyor. Diyor ki, dünyanın en yüksek enflasyonlarından birine sahip bir ülkedeyiz. Zaten doğruluğu tartışılan TÜİK verisi beklentiden sadece bir tık iyi geldi diye bu kadar sevinmek ne kadar sağlıklı diye sorguluyor. Peki tüm bu analizlerden sonra ne yapacağız? Gördüğünüz gibi her uzmanın odaklandığı farklı bir pencere var. Aslında mesele tek bir doğruyu bulmaya çalışmak değil. Mesele bu farklı bakış açılarını alıp kendi stratejimiz için birleştirebilmek.
Bakın bu tablo aslında tüm tartışmayı çok güzel özetliyor. Selçuk Geçer değerli metallere odaklanıyor, Artunç Kocabalkan uzun vadeli büyük trendlere inanıyor, Tunç Şatıroğlu risklere ve piyasa psikolojisine dikkat çekiyor, Emre Şirin ve Ali Çuhadar ise Türkiye'nin kendine has dinamiklerini ön plana çıkarıyor. Her birinin tezi aslında büyük bir yapbozun farklı birer parçasını oluşturuyor.
Şunu unutmayın, bu analizin amacı size ne alıp ne satacağınızı söylemek değil. Amaç nasıl düşüneceğinizi, doğru soruları nasıl soracağınızı göstermek. Çünkü finansal okuryazarlık demek, geleceği bilmek değil, farklı senaryolara karşı hazırlıklı olabilmektir.
Ve şimdi soru size geliyor. Bütün bu görüşleri dinledikten sonra sizin yatırım pusulanız hangi yöne daha çok kayıyor? Uzun vadeli yapısal trendlere mi inanıyorsunuz yoksa kısa vadeli risklerden mi daha çok endişe ediyorsunuz? Belki de en doğrusu her iki senaryoyu da dikkate alan dengeli bir stratejidir. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.